Adaletin İş Yüzü'nden herkese merhaba. Bu hafta programımızı İzmir'de grev alanlarında yapıyoruz. İlk yerimiz yüz doksan iki gündür grevde olan Temel Conta işçilerinin grev çadırı. Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikteyiz.
Buradaki grevin temel varlık amacı nedeni ekonomik olarak güçlü olan işveren karşısında üretimden gelen güçlerini birlikte kullanarak toplu pazarlık masasında eşit bir güç hale gelip haklarını toplu sözleşme denilen hukuki bir belgeyle belirlemeye dönük bir uğraş grev.
Aslında Türkiye'de sendikalaşmanın önündeki engellerin her birisini yaşadı Temel Conta işçileri. Aynı zamanda burada Temel Conta işvereninin grev kırıcılığı da tespit edildi. Bir para cezası da kesildi. Ee, ve bu süreç hala devam ediyor. Bir mahkeme süreci de devam ediyor.
Ee, biz tek bir şey istedik. Hakkımızın, yasal ve anayasal hakkımızın patron tarafından tanınmasını istedik. Ee, ilk kapıya çıkış ana sebebimiz buydu. Kırmızı çizgimizde. Ama sonra burada o soğuğu, yağmuru yedikçe e, artık işin boyutu değişti. Dedik ki mücadele etmeden hiçbir şey kazanılmıyor. Evet, kağıtlar üzerinde haklarımız var ama bu, bu haklarımız maalesef uygulanmıyor. Bunu gördük. E peki o zaman oturup düşündüğümüzde e, çocuklarımız dediğimizde işte orada bizim için asıl mücadele başladı. Ne bedel ödemek gerekiyorsa ödeyeceğiz. Çünkü biz evlatlarımıza onurlu bir gelecek bırakmak istiyoruz Temel Conta işçileri olarak.